Sizlere Keepass şifre yönetim programı anlatmak istiyorum. Bu program e, kullanımı niçin gerek var derseniz, günümüzde pek çok sosyal ağlar olsun, internet e, hesapları olsun, pek çok şifre ve kullanıcı adı aklımızda tutmamız gerekiyor. İşte bunları akılda tutmak yerine sadece bu program sayesinde tek bir şifre tutuyorsunuz. Yönetici şifresi ya da bir anahtar dosya. Aynı zamanda kurulumu da başlatalım. Keepass programında bakın sadece şu anda İngilizce ve diğer diller var ama Türkçe mevcut olmadığı için İngilizce kurulum yapıyoruz. Burada Keepass Password Safe programı. Bunu internetten bulup indirip bilgisayarınıza bu şekilde kurabilirsiniz. Ben daha önceden indirmiştim. Onun için sadece kurulum aşamasını gösteriyorum sizlere. Kurulduktan sonra nasıl kullanılacağını göstereceğim. Next diyoruz. Install. Evet, programı zaten şunu tıklı vaziyette geldiği için program kendiliğinden çalışacaktır. Şey vardı, onu aradı bulamadı. Şimdi program bu şekilde geldiği zaman biz burada ne yapıyoruz? Önce yeni bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. New kısmından, File ve New kısmından yeni bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Bu veri tabanını nereye? Şu anda kolay bulunsun diye masa üstüne New Database diye şifre veri tabanı şifre veri tabanı diye kaydediyorum. Şifrelerim diye de kaydedebilirim. Fark etmez. Kaydediyorum. Bakın burada Master Password, yani yönetici şifresi. Sadece bunu girerek de bu programın açılmasını, çünkü içerisine, bu programın içerisine biz mail şifrelerimizi, kullanıcı adı ve mail şifrelerimizi, internet bankacılığı olabilir ya da sosyal ağlarla ilgili şifreler ya da diğer kullandığımız tüm sitelere ait şifreleri kaydedebiliriz. Bunu herhangi bir karakterler böyle normal şifreleme yöntemleri kullanarak işte hem harf hem rakam hem de e, değişik özel karakterler kullanarak güçlü bir şifre oluşturursanız da olabilir. Ben size anahtar dosya oluşturarak bugün e, nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Anahtar dosya oluştururken create diyoruz. Buradan e, şifre veri tabanı anahtar dosyası veri tabanı şuraya direkt veri tabanı ya da sadece anahtar dosyası diye kaydedeyim ben. Anahtar dosya, anahtar dosya.
Bunu ben flash belleğim takılıydı daha önceden şifreleme diye bir klasör açmışım. Onun içine kaydedeyim. Ancak bu anahtar dosyayı flash bellekte olması daha iyidir. Ancak bilgisayarınızda herhangi bir yerde kaydedebilirsiniz. Yalnız bilgisayarınıza başkası ulaştığı zaman anahtar dosya bilgisayarınızda kayıtlıysa bu anahtar dosya sayesinde bu programı açabilir. Keepass programı açar ve şifre ve kullanıcı adlarına ulaşabilir. Onun için flash belleğinizde durması çok daha güvenlikli olur. Anahtar dosya olarak kaydediyorum. Bakın burada isterseniz rastgele karakterler girerek bu anahtar dosyayı oluşturabilirsiniz. Ya da şu bölgede rastgele dolaşıyorum bakın. Rastgele dolaşıyorum. Aşağıda sarı renkli olarak barın dolduğunu görüyorsunuz. Burada kaç tane bitlik bir şifre oluşturduğunuzu görüyorsunuz. Bu artık benim de bilmediğim bir şifre. Anahtar dosyaya yazılacak bu karakterler. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. iki yüz elli altı bitlik bir şifre. Oldukça güçlü bir şifre oluşturdum. OK diyorum. Bunu bu dosyaya kaydedecek. Kaydedecek. Şu master password'ü istersem her ikisini birden de kullanabilirim ya da sadece bu master password'ı kullanabilirim. Sadece anahtar dosyayı da. Ben şimdi sadece anahtar dosyayı kullanmak istiyorum. Bunu oluşturdum. İsterseniz Windows kullanıcı adına göre de ilişkilendirebilirsiniz ama bu çok güvenlikli değil ve sıkıntı yaratabiliyor. Onun için önermiyorum. OK dedik. Burada veri tabanı ile ilgili güvenlik ayarları, sıkıştırma ayarları, gelişmiş ayarları yapabiliyorsunuz. Bunları kendiniz kurcalayarak bulabilirsiniz. Şimdi program açıldığı zaman ilk anda örnek olarak iki tane şey var, kullanıcıda hesap var. Onları silelim önce bir. Delete entry. Sağ tıkladım. Delete entry. Girişi sil. Şimdi burada örnek olarak biz e-mail adresi için mesela e-mail adresini seçtim. Bunun için şey oluşturmak istiyorum. Ya buradan edit'ten add entry'yi tıklıyoruz ya da sağ tıklayarak. Şimdi buraya ne diyorum? Diyelim ki Gmail hesabım. Gmail hesabım. Hesabım. Gmail hesabımın, diyelim ki benim Gmail hesabımın kullanıcı adı işte şöyle bir şey olsun. Buraya rastgele yazıyorum. Bu benim normal kullandığım bir adres değil ancak böyle bir şey olduğunu düşünelim. gmail nokta com kullanıcı adım. Zaten amacımız burada unuttuğumuz kullanıcı adlarını ve şifreleri bu program sayesinde, bu programın içerisinde saklamak. Şimdi bu şeyi siliyorum buradaki. Şimdi buraya rastgele, e, rastgele değil yani bu kullanıcı adı eğer benimse bu mail hesabına buradaki şifremi doğru bir şekilde girmem lazım ki buradan, ama ben bu benim Şu anda kullanmadığım bir hesap. Yani böyle bir hesap da yok zaten. Örnek olarak yazıyorum ben sizin için. Buraya tıkladığımız zaman tekrar bu şifrenin ne olduğunu görüyoruz. Tekrar tıkladığımız zaman repeat kısmına, yani tekrar yazma, yazmamıza gerek yok. Buraya tekrar e, getirmiş olduk. OK dedik. Bunu yaptım. Bir tane daha ilave edersem yine e-mail kısmındayım. Bu sefer sağ tıklayarak yapıyorum. Add entry. Bu sefer de diyelim ki Hotmail hesabım. Hotmail hesabım diye bir başlık yazıyorum. Başlık yazmak zorunda değilsiniz. Kullanıcı adı diyelim ki işte o da cafer bir iki üç at hotmail nokta com olsun. mail nokta com. Burada şifreyi ne yapıyorum? Rastgele şifremi var. Bu hesabımla ilgili olan şifremi ne yapıyorum? Yazıyorum. Tekrar. OK dediğim zaman bunu da hallettim. Peki şimdi ben diyorum ki şurada şu bölgede yeni bir grup oluşturayım. Onu nasıl yapıyorum? Edit'ten Add Group diyorum. Buraya da New Group yerine ben bunun adını sosyal ağlar diye yazıyorum. Sosyal ağlar. Sosyal ağlar diye. OK dedim. Bakın buraya sosyal ağlar açıldı. Şimdi bu sosyal ağların içerisinde ne yapıyorum? Sağ tıkladım. Add Entry. Ne yapayım? Twitter hesabım. Twitter hesabımın kullanıcı adı ve şifresini de buraya kaydedeceğim. Diyelim ki Twitter hesabımın şeyi de Cafer bir iki üç at böyle bir, bu normalde böyle bir hesabım yok benim ama örnek olarak yapıyorum zaten ben burada. Bunun da şifresi işte rastgele bir şeyler yazıyorum. Böyle bir şey olduğunu düşünelim. Evet. Ama gerçekte siz gerçek kullanıcı adı ve şifrelerinizi yazacaksınız ki zaten amacımız bunları saklamak bu program içerisinde. OK dedik. Tekrar istersek buradan da yapabiliriz. Add entry. Bu sefer de Facebook hesabım diyoruz. Facebook hesabım. Kullanıcı adımızı yazıyoruz. O da at gmail nokta com olsun. Kullanıcı adımız. Şifremizi de şöyle olduğunu düşünelim. Bakalım buymuş. Buraya baktık. OK dedik. Bunu da kaydettik. Burada mutlaka yapmamız gereken save, kaydet tuşuna basmamızdır. Ya file menüsünden ya da bu disket işaretinden tıklıyoruz. Kaydediyoruz. Kaydedince bakın veri tabanı burada masa üstünde oluştu zaten. Şimdi bunu herhangi bir zamanda diyelim ki şifreyi değiştirmek isterseniz ya da kullanıcı adını görmek isterseniz nasıl yapıyorsunuz? Sağ tıklayıp burada bakın Edit View Entry. Bunu tıkladığınız zaman bakın ne olduğunu, kullanıcı adınızı ve şifreyi de görmek isterseniz görebiliyorsunuz. Tekrar isterseniz buradan değiştirebilirsiniz, ilaveler yapabilirsiniz. Her türlü değişiklik yapma hakkınız var. Yalnız değişiklikleri yaptıktan sonra mutlaka kaydet demeniz lazım. Yani burada artık tüm internet hesaplarınız için de Şifrelerinizi ve kullanıcıları kaydedebilirsiniz. Windows ile ilgili, ağ ile ilgili ya da yeni, ben demin sosyal ağlar diye bir grup oluşturmuştum. Yeni gruplar oluşturarak da yapabilirsiniz. Şimdi herhangi bir yeni değişiklik yapmadığım için ben bunu ne yapıyorum? Kaydetmeme gerek yok. Zaten pasif. File menüsünden Exit diyorum. Evet. Şimdi ben diyelim ki başka bir gün ya da başka bir zamanda geldim. Twitter şifremi unuttum. Bakmak istiyorum bu burada kaydettiğim şifreme. Şimdi tıkladım. Tıkladığım zaman bakın Master Password girmiş olsaydım eğer onu oradan girebilecektim. Ee, yani direkt o şifremizi girerek de bu programı açacaktı. Ama biz anahtar dosya oluşturmuştuk. Şimdi anahtar dosyam benim flash'ımda takılı. Orada ee, OK dediğim zaman bakın açıldı. Ancak ben şimdi bunu tekrar çıkış yapıyorum. Flash belleğimi ben buradan diyelim ki çıkarırsam, flash belleğimi çıkarırsam bakın tabii en güvenli olanı budur. Yani başkaları flash belleğiniz olmadığı anda bilgisayarınıza başkaları ulaşsa bile bakın programı çalıştırdığımız zaman şimdi bunu OK dediğimiz zaman dosyayı bulamadığı için açamayacaktır. Ya da bu dosya flash'ta değil başka bir yere taşırsanız yine açamayacaktır. Tekrar flash belleğimi takıyorum. Flash belleğimi taktıktan sonra bakın şuradan yine göz ata bakarak evet, flash belleğimde neredeydi? Şifreleme klasöründe anahtar dosyayı seçtim. Yolu göstermiş olduk bakın OK dediğimiz zaman dosyamız açıldı. Bu şekilde işlemi işte hallet. Sadece buna da dijital ortamda saklamanın da sakıncaları şöyle bir şey. Hard diskiniz bozulabilir, flash bellek bozulabilir. Programı yine açamayabilirsiniz. Bu nedenle yine de herhangi bir e, gizli bir yerde bir ajandaya bu kullanıcı adı ve şifreleri yazmakta fayda var. Dijital ortamda herhangi bir arıza olsa bu şekilde özellikle gösterdiğim şekilde anahtar dosya oluşturarak bu belleğiniz de başkalarının eline geçmesi lazım ki o anahtar dosyayı kullanarak bu programı açsınlar. Aksi takdirde açamayacaklardır ve dolayısıyla şifreleriniz güvende olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkürler.